Merhabalar. Bugün sizlere su hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 22 Mart 1993'te kabul edilen bir karar ile 22 Mart Dünya Su Günü ilan edilmiştir. Su hayattır ve bütün canlıların esasıdır. Hemen her inançta mutlaka bir kutsal su anlayışı vardır. İslam dünyasında Zemzem, Roma Katolikliğinde Lourdes suyu, bazı Hristiyan kiliselerinde Ürdün Nehri ve Hinduizm'de Ganj Nehri sayılabilir. Su insanlığa sunulmuş en büyük nimettir ve tüm insanlığın ortak malıdır. Deniz, büyük göl ve büyük ırmak gibi su kaynakları kimsenin mülkiyetinde sayılmaz. Her bireyin bunlardan yararlanma hakkı vardır. Su dünya yüzeyinin %71'ini kaplar. Kas ve böbreklerin %79'u, derinin %64'ü, kemiklerin %31'i sudan oluşur. Kur'an-ı Kerim'de Allah her canlıyı sudan yarattı buyurulur. Kültürümüzde su ikram eden kişiye su gibi aziz ol denir. Beslenme normal ve metabolizma yeterli ise 1 litre su gereksinimi besinlerden karşılanır. Günlük ek olarak alınması gereken su miktarı 1,5-2 litre arasındadır. Ama aşırı miktarda su içmek de su zehirlenmesine neden olabilir. Su yeryüzünde sürekli hareket halindedir. Denizlerden atmosfere karışan su yağışlarla yeryüzüne iner. Yeryüzüne düşen yağışın bir kısmı yer altına sürüklenirken bir kısmı da akış halinde yerinden denizlere döner. Yer kabuğu tarafından tutulan su da buharlaşma ve bitkilerin terlemesiyle atmosfere karışır. Bu olaya hidrolik su çevrimi denir. Bir insanın vücudundaki ortalama su yüzdesi doğumundan yetişkinliğine kadar değişiklik gösterir. Anne karnındaki bir fetüsün %95'ini, bebeklikte %77'sini, yetişkinlikte %55'ini su oluşturur. Yetişkin bir insan yılda ortalama 1000 litre su tüketir. Türkiye'de suyun %72'sinin sulama, %11'inin sanayide, %16'sı içme ve kişisel kullanımda kullanılır. Su dünya sıcaklığını düzenler. Atmosferde yeryüzündeki tüm nehirlerin suyundan daha fazla su mevcuttur. Dünyadaki tatlı suların %90'ı Antarktika'dadır. Su yeryüzünde bulunan en yaygın maddedir. Maalesef yaklaşık 900 milyon insanın temiz su kaynağına erişimi yoktur. Gelişmekte olan ülkelerdeki tüm hastalıkların %80'i su ile ilgilidir. Dünyada kirli su nedeniyle her saat başı 200 çocuk ölmektedir. Her yıl su kaynaklı nedenlerden dolayı 3,5 milyon insan hayatını kaybetmektedir. Bir insan yemek yemeden yaklaşık bir ay yaşayabilir. Ancak susuz sadece bir hafta yaşayabilir. Afrika ve Asya kıtalarında yaşayan insanlar su biriktirmek için ortalama 6 kilometre yol yürümek zorundalar.
Yeryüzündeki suyun %3'ü insanlar tarafından kullanılabilir. Dünyadaki suyun sadece %1'i içilebilir. Su donduğunda %9 genişler. Dünyanın tahmini toplam su hacmini tutabilecek bir küpün kenar uzunluğu 1150 kilometre olurdu. Milyonlarca yıl önce olduğu gibi şimdi de dünyada aynı miktarda su var. 1 ton çelik üretmek için 300 ton su gerekir. Amerikalılar tuvalet sifonlarından günde 21,6 milyar litre su tüketiyor. Damlayan bir musluk bir yılda ortalama 11 bin litre su kaybına neden olur. Dişlerinizi fırçalarken musluğu kapatarak her sabah 3,2 litre su tasarrufu yapabilirsiniz. İnsanlar tarafından kullanılan tatlı suların yaklaşık %70'i tarım ve hayvancılık için harcanıyor. Bir sayfa kağıt üretebilmek için 9,8 litre suya ihtiyaç vardır. İsrail atık suların %86'sını arıtarak yeniden kullanıyor. Bu bakımdan dünya birincisi. İkinci sırada ise %19 ile İspanya geliyor. Tüm dünyadaki su 4 litrelik bir sürahiye sığsaydı, biz insanlar için mevcut olan tatlı su sadece bir çorba kaşığına eşit olurdu. Dünyanın suyu sürekli bir döngü içerisindedir. Yani Tut Kralı, ilk insanlar ve dinozorlar ile aynı suyu içiyoruz. Herhangi bir bardak suda Kleopatra tarafından içilmiş en az bir su molekülü bulunma olasılığınız neredeyse %100'dür. Su şişelerinin üzerindeki son kullanma tarihi şişe içindir. Su için değil. Su altında nefes tutmanın dünya rekoru 22 dakikadır. Su içmek sindirimi hızlandırdığı için yediklerinizi daha çabuk yakmanızı sağlar. Su yaşlanmanın ve kırışıklıkların en büyük düşmanıdır. Doğru su üretimi eklem ve kasların daha elastik, sağlıklı olmasını sağlar. Bu da yersiz kramp, ağrı ve incinmeleri ortadan kaldırır. Yeterli su içiyorsanız başınızı ağrıtan hiçbir şey yok demektir. Baş ağrısının tek nedeni neredeyse tek başına su eksikliğidir. Hiçbir şey suyun önünde duramaz. En güçlü çözücü olan su aynı zamanda yüzey gerilimi en fazla olan maddedir. Su olmazsa hayat olmaz. Ama aynı zamanda suyun sahip olduğu özellikler olmasaydı üzerinde hayat yaşayacağımız bir gezegen bile olmazdı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.